Efe'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkli olarak çalışılan bir örgü modeli hazırladım. Modelimiz 4 ilmek ve katlarından oluşuyor. 4, 8, 12, 16 şeklinde 4 ilmeğin katlarını ayarlıyoruz. En son bir tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. Ben 17 ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün arka tarafı. Sıra boyunca ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Örgümün arka tarafındayım ve ilk sıradayım. Sıra boyunca tüm ilmeklerimi ters örerek örgüme başlıyorum. Örgümün ön tarafındayım. İkinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıra boyunca ilmeklerimi tekrar ters olarak örüyorum. Modelimiz iki renkli olarak yapılıyor. Koyu renkli olan rengimi aralardaki haroşa kısımda kullanmayı tercih ettim. Örgümün ön yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi sıra boyunca ters olarak ördüm. Ve modelime arka tarafta başlıyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Üçüncü sırasındayım. Hemen buraya başlangıca ipimi bağlayarak sabitliyorum ve modelime geçiyorum. Örgümüzün arka tarafında modelimize başlıyoruz. Başlangıç kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek doladım. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek doladım. İkinci ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmek doladım. Üçüncü ilmeğimi ters ördüm. Tekrar bir ilmek doladım. 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum ve aralarda birer tane ilmek dolayarak artırıyorum. İpimi ön tarafa aldım. Dördüncü ilmeği örmeden atlattım. Tekrar bir ilmek doluyorum. Bir ilmek ters örüyorum. İkinci ilmeğimi dolayarak bir ilmek ters örüyorum. Tekrar arada dolayarak üçüncü ilmeğimi de ters olarak örüyorum. 1, 2, 3. Hepsinin arasında birer kez ilmek doluyorum. Dördüncü ilmeği örmeden atlatıyorum. Sıra boyunca bu şekilde devam ediyoruz.
3 ilmeği ters olarak ördüm. Başında ve sonunda dolayarak artırma işlemi yaptım. Dördüncü ilmeğimi örmeden atlattım. Bir ilmek artırdım. Son ilmeğimi örmeden atlattım. Bu şekilde 3 ilmek ters, dördüncü örmeden atlatarak devam ediyoruz. Örgümün ön yüzündeyim, dördüncü sırasındayım. Burada doladığım ilmekleri serbest bırakıyorum. Ve bu üç ilmeğin boyunu uzatıyorum. Şişime geri alıyorum. Burada ikinci ve üçüncü ilmeğin ara boşluğuna giriyorum. Bir tane yeni ilmek çıkartıyorum. İpimi şişime doluyorum. Aynı boşluktan bir ilmek daha çıkartıyorum. 3 ilmek oluşturdum. İpimi ön tarafa alıyorum. Bu 3 ilmeği ters örerek topluyorum. Toplamda 4 tane ilmeğim oluştu. Bu 4 ilmeğin şu en sonundaki ve bir öncesindeki ön tarafa doğru bakın ilmeklerim kendini gösteriyor. Bu iki ilmeği alıyorum. Diğer ilmeklerin üzerinden atlatıyorum. Ve bu iki ilmeği yer değiştirdikten sonra düz örerek topluyorum. Böylece tekrar 3 ilmeği elde etmiş oldum. İpim arkadayken bir önceki sırada atlattığım ilmeği bu sırada tekrar atlatıyorum. Doladığım ilmekleri serbest bırakıyorum. 3 ilmeğin boyunu uzatıyorum. İkinci ve üçüncü ilmeğin ara boşluğundan yeni bir ilmek aldım. Bir kez ipimi doladım. Aynı boşluktan bir ilmek daha çıkarttım. İpimi ön tarafa alıyorum. Bu üç ilmeği beraber ters örerek topluyorum. Burada bakın şişimin başındaki ilmekten sonraki ikinci ve sonuncu ilmeği ilmeklerimin üzerinden atlatıyorum. Burada ilmeğimin yerini kaçırdım. Bu iki ilmeği diğer iki ilmeğin üzerinden atlattım. Ve yer değiştirdikten sonra ikisini birlikte toplayarak düz ördüm. İkinci ve üçüncü ilmeğin arasından yeni bir ilmek aldım. İpimi şişime doladım. Aynı boşluktan bir ilmek daha çıkarttım. İpimi ön tarafa alıyorum. Ara boşluğuna girdiğim bu üç ilmeği ters örerek topluyorum. Baştaki birinci ilmekten sonra gelen ikinci ve dördüncü ilmeği diğer ilmeklerin üzerinden atlattım ve ikisini birlikte düz örerek topladım. Sonraki ilmeğimi örmeden atlatıyorum.
3 ilmeğin boyunu uzatıyorum. Aynı şekilde modelimi uygulayarak bu 3 ilmeğimi de örüyorum. Son kalan ilmeğimi örmeden atlatarak sıramı tamamladım. Şimdi ilk modelimizi tamamlamış olduk. Bundan sonra ikinci modelimizin yapılışına geçiyoruz. Hemen tekrar yeşil renkli ipime geçiyorum. Kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Devamındaki ilmeklerin hepsini ters olarak örüyorum. Her modelin arasında bir sıra haroşa oluşturuyoruz. Modelimizi arka tarafta başlıyoruz. Arka yüzde bütün ilmeklerimi ters örerek tamamladım. Şimdi örgümün tekrar ön yüzüne geçtim. Ve ilmeklerimi bir kez daha sıra boyunca ters olarak örüyorum. Sıra boyunca tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ve iki modelin arasındaki bu bir sıra haroşayı oluşturmuş oluyorum. Sıramızı tamamladık. Tekrar örgümün arka tarafındayım. Her renk iki sıradan oluşuyor. Hemen renk değiştiriyorum. Bu defa başlangıçtaki kenar ilmeği dahil 1, 2, 3 ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Sonra renk değiştirdiğim ipimi bir kez şişime doluyorum. Bir ilmek ters örüyorum. İpimi şişime doluyorum. İkinci ilmeğimi ters örüyorum. İpimi şişime doluyorum. Üçüncü ilmeğimi ters örüyorum. Burada tam iki modelin arasına denk gelecek şekilde yeni modelimizi uyguluyoruz ve kaydırmış oluyoruz. Bir ilmek doladım. İpimi kendi tarafıma alıyorum. Dördüncü ilmeği örmeden atlatıyorum. Bu şekilde aralarda birer tane ilmek dolayarak 3 ilmeğimizi ters örüyoruz. Dördüncü ilmeği ise örmeden atlatıyoruz.
Dördüncü ilmeği örmeden atlattım. Sondaki ilmekleri örmem gerekmediği için atlatmıyorum. Hemen örgümü çeviriyorum. Aynı şekilde bu ilmeği örmeden geriye aldım. Aradaki doladığım ilmekleri serbest bırakıyorum. 3 ilmeğimin boyunu uzatıyorum. İkinci ve üçüncü ilmeğin arasından yeni bir ilmek aldım. İpimi şişime doladım. Aynı boşluktan bir ilmek daha aldım. Bu üç ilmeği beraber ters örerek topladım. Şu anda şişimde 4 ilmek var. Baştaki birinci ilmeği atlıyorum. İkinci ve dördüncü ilmeği bu şekilde ön yüzden alıyorum. Diğer ilmeğin üzerine atlatıyorum. Ve bu iki ilmeği beraber düz örerek topluyorum. Aradaki ilmeği örmeden atlattım. Aynı şekilde 3 ilmeğin boyunu uzatıyorum. İkinci ve üçüncü ilmeğin ara boşluğundan yeni bir ilmek aldım. Bir kez ipimi şişime doladım. Aynı boşluktan bir ilmek daha çıkarttım. Arasına girdiğim bu üç ilmeği beraber ters örerek topluyorum. Ve bu iki ilmeği atlatıyorum. Atlattıktan sonra bırakmıyorum. İkisini birlikte düz örerek topluyorum. Son modelimizi de aynı şekilde uyguluyoruz. Aynı modeli uyguluyoruz fakat her defasında modelimizi kaydırmamız gerekiyor. Son kalan 3 ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Böylece modelimizi tamamlamış olduk. Örgümüzün arka tarafına geçtiğimiz zaman ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlıyoruz. Yeşil ipimle tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ön yüzde bir kez daha bütün ilmeklerimi ters örerek tamamladıktan sonra ilk uygulamış olduğum motifimi tekrarlayarak örgüme devam ediyorum. Modelimiz ilerlediği zaman görünümü bu şekilde olacak. Ben ince kalınlıkta ip kullandım. 3 numara şiş ile ördüm. Kullanacağınız ip ve şiş kalınlığı arttıkça modelin görünümü de daha belirgin olacaktır. Burası da örgümüzün arka tarafı. Herkese kolay gelsin.